Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif Market yedi Nisan iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Tarım Kredi Dana Kasap Sucuk yüz elli lira. Tarım Kredi Tiryaki Siyah Çay bir kilogram yüz kırk beş lira. Tarım Kredi bir litre süt yirmi iki lira. Tar süt tereyağı iki yüz elli gram seksen beş lira. Tar süt tam yağlı kaşar peyniri yedi yüz gram iki yüz dokuz lira. Süzme peynir doksan lira. Dardanel ton balığı üçlü paket yüz elli beş lira. Tarım Kredi yağlı siyah zeytin bir kilogram yüz kırk lira. Doktor Oetker pizza doksan lira. Tarım Kredi donuk nar suyu bir litre seksen lira. Kuzey balık dondurulmuş somon beş yüz gram yüz doksan lira. Solo tuvalet kağıdı kırklı paket iki yüz otuz lira. Omo Aktif Fresh sıvı deterjan iki yüz on lira. Agarda doğal diş macunu çeşitleri yüz lira. Tarım Kredi domates salçası yedi yüz gram otuz yedi lira. Tarım Kredi kakaolu fındık kreması beş yüz gram elli yedi lira. Anadolu fasulye bir kilogram elli dokuz lira. Tarım Kredi pilavlık bulgur iki buçuk kilogram altmış üç lira. Uludağ gazoz çeşitleri bir buçuk litre otuz beş lira. Kızılay şalgam ve limonata çeşitleri yirmi yedi lira.